Bir şey söyleyeyim. Benimle kaçıncı oyun? Beş mi?
Yedi.
Benimle kaç? Altı mı?
Benimle beş mi? Evet.
Hala ezberleyemediğim için akışı.
Hafızamızı kaybettik senden sonra.
<laughs> Evet. Aynen. K L sıfır sekiz oyunu. Efendim biliyorsunuz Antalya'da bir uçtan bir uca giden bir otobüs iç hatlar var. İç hatlar mı denir ona? Şehir iç hattı denir.
Şehir iç hattı.
Şehir iç hattı denir değil mi? Tamam aynen. Öyle bir hat var. Çok uzun bir hat. Üstüne hikayeler, şiirler, şarkılar yazıldı biliyorsunuz. Biz de bunun oyununu oynayalım dedik. Şöyle bir tane kaptanımız var. Hatta şöyle Fikret hariç herkesi alabilir miyim? <laughs> Fikret bu oyunda dışladık.
Ya ben bu oyunu
Fikret biraz yaşlı.
Aynen. Aynen. Biz düzenimizi alalım. Aynen.
Emekli oldu.
Bir tane kaptanımız var. Kaptanımız Samet. O bıyıklarından dolayı şey yaptık onu seçtik. Ee, kaptanımız Samet ve e, yolcu arkadaşlarım var. Her durakta bir yolcu otobüse biniyor. Oyunun özelliği şu. E, her oyuncuya bir e, tip, karakter özelliği alacağız. Onlar e, otobüse biner binmez bunu yansıtacaklar. Ve her binen yolcunun özelliğiyle birlikte e, kendi özelliğini içerideki kaptan ve yolculara bulaştıracak. Her oyuncu o binen gibi onun özelliğiyle oynamaya başlayacaklar. Ee, sonra da inince de bir önceki özellikle devam edecek oyun. Ee, anlatmadığım bir şey var mı? Yok, tamam. Ee, şöyle e, özellik alacağım daha bir dakika. <laughs> Şeyda için bir şive alayım. Nerenin şivesini oynasın Şeyda?
Ege.
Neresi?
Ege.
Ege. Aydın.
Yani Ege, Aydın.
Ege, Ege, aynı.
Ege ve Aydın.
Tamam Ege. Ege şivesi alıyorum. Ee, Erkan için bir hayvan alayım.
At. Maymun.
At.
Maymun.
At.
Maymun mu alayım at mı? Sen konuksun, sen seç.
Maymun.
Maymun. Tamam. Maymun.
Benziyorum zaten.
Alara için de bir karakter özelliği alayım. Nasıl birini oynasın?
Agresif.
Alara agresif birini oynasın, tamam. Ee, benim için bir şey alayım bir de. Ben nasıl birini oynayayım?
Serseri.
Serseri.
Alkolik.
Siz, bir dakika, siz mi dediniz onu? Ha. Adınız ne?
Fatih.
Fatih Bey. Fatih Bey, Samet girişte beni sana benzetti. Çok samimi bir selam verdi. Ben onu tanımıyorum. Allah Allah dedim, nereden tanıştık biz onu? Ben
Bu bu. İşte Erdal abi o bu.
Ama dedi ki bıyıkları yoktu baktım.
Yeni bıraktım daha. Şöyle, sonra sonra ben o ben de aynı samimiyetle selam vermeye gittim. Sarılacaktım, sonra beni tanımadığını tanıdı. Sonra benden uzaklaştı. Samet değilmiş dedi. Dedim derviş.
Ya onu Samet dedi ki- Samet dedi ki
Acaba o zaman mı serseriye benzer?
Olabilir, olabilir, olabilir. Aynen.
abi seyircisiz bir tiyatro yapar mısın dedi. Samet ben senden seyircisiz yaptım onu. Onun için
Ha. O zaman bir dahaki oyuna konuk oyuncu.
Yok. İşi ben götürürüm sonra.
Harika. Tamam, her şeyi aldık mı? Bir hatırlayalım.
Güzel değil mi? Sen deneyim.
Ege.
Ege şivesi, evet.
Maymun.
Maymun.
Agresif.
Agresif.
Ege.
Ben ser, ha, serseriydim ben de. Tamam, ben de serseri. Ve oyunumuz K L sıfır sekiz başladı.
Hadi bakalım.
Bakayım. Aa, kocamanmış lan bu otobüs. Ben usta değilim ha, usta dedi ama daha ilk defa bir sefere çıkacağım. Düğmesi vardı. Heh. Evet. Oh. Şey, gözlük gerekiyormuş otobüs için, bir de kulaklık. Olmazsa olmaz. Mavi gömlek bulamadım, ağzıma sokacağım bunu. Oo, direksiyona bak koy. Anasını satayım. Lan direksiyonu büyük olanın vitesi. Otomatikmiş. <laughs>
Otomatik otobüs olur mu ya?
Ee, nereden çalışıyor bu? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Alo. Abi bak ilk seferim benim, bozma diyorum. O nereden çalışıyor? Bir dakika. Dur. Otobüs çalışmadan müşteri var. Bir dakika. Dur. K L sıfır sekizliyim ben. Çok mu Rus gelir? Ne diyorsun ya? Ulan benim bildiğim tek sarı inek. Dur tamam. Hadi kapat. Ah bismillah.
Ha sen niye açmıyorsun bu kapıyı?
Uy ne oldu da?
Benim tersim çok pistir.
Ha benimki de çok pistir. Gördün tersimi.
Ha gördüm. Benim anam Egeli, babam Karadenizli.
Ne diyorsun da?
Evet.
Ege'nin neresi?
Baba tarafı, baba tarafı baskın bastı.
Baskın bastı.
Basar benim babam bastı bir basar.
Uy baban çok iyi basmışsa.
Ha çok güzel basar.
Saçlardan belli.
Evet, hep Karadenizlilerin saçlar böyledir.
Ne diyorsun da?
Evet, burnum biraz fındık gibidir ama olsun.
Uy senin burnunu yesinler. Dur bakayım.
Fındık burun derler bana Karadeniz'de.
U u u u u. Bu biri geliyor, dur bakayım.
Muz bahçesine gidiyor mu?
Gider.
Alanya mı Gazi Paşa mı?
Hem maymunum hem Karadenizliyim. Böyle bir şey görmedim ha.
Kaptan beni Çikita'da olur. Yani böyle e, bir muz bahçesine at.
Uy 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 uy. Çikitamızı aç da dinleyelim.
Muz gibi kadın.
Ben size demedim mi? Mavi otobüs gelecek.
Ulan herkes Karadenizli.
Ben Karadenizli değilim. Ben bir kere Rusum. Sen önce o ağzını kapatacaksın. Ben ondan sonra seninle konuşacağım, okey?
Ama yakın.
Sende var masaj. Masaj var, sende kaç para alıyor dolar?
Ben istiyor o zaman e, şöyle yüz dolar veriyorsa.
Önce duş sonra dolar.
Önce duş, ondan sonra küvette ya da duşakabinde ona göre değiştiriyor.
Hepsi olur.
Hepsi olur.
Bir şey diyeceğim. Pazartesi salıca gelsem ya da çarşamba perşembe gelsem nasıl olur?
Ulan beni sinir etme. Çalıştır şu otobüsü, gitmek istiyorum ben artık, Konyaaltı'na gideceğim ben.
Tamam gidiyoruz. Otur aşağıya.
Hatun doğru söylüyor.
Kaç saate gidiyor, gidiyor bu? Kaç saate gidiyor konuşamadım. Seninle konuşamıyorum. Ben çok agresif, agresif bir insanım.
Ha beş dakikaya gideriz.
Bu
Şey, ona da şey yok.
Koltuk bulamamış.
Aa, pis. Ayakta kal.
Ay, üstünü bana sürüyorsun
Hemşerim.
Şuraya otur.
kanka ya.
İtlik, puşluk, serserilik bende. Ay Karadeniz'de çıktım.
Benim bıyık itli puşlu. Babam öğretti, dün akşam öğretti itlik puşlu. Bu ne yapıyor?
Ya vur şunun kafasına bir tane.
Bir dakika, yerli bak sırtı terli çok ne başı dert. Ne oluyor abi?
Hey dostum.
Abi ne oluyor ya?
İtlik puşluk nasıl yapılıyor tam da şey yapmıyorum bilmiyorum. Araya oturmakla olur mu mesela?
Vallahi biz de bilmiyoruz
Senin, senin
Abi ne
ya.
problemin ne adama?
oluyor ya?
Senin tüm problemin akşamlar açık.
Dün akşam öğrendim, tam staj yapamadım. Bu nasıl bir şey itlik puşluk?
Ya gerçekten bıktım abi sizden artık.
Tam sen yapamadın.
Gerçekten ya hepimiz bilmiyoruz böyle bir şey.
Yeto. Ya yeto ya. Ya gideceğim iki tane dumanlanacağım şurada ya sadece ya
Vallahi yeter ya. Vallahi yeter ya.
Lan ne pis insanlarsınız, dumanlanıyorsunuz.
gidince.
İnin lan biriniz aşağıya. Çok kasıyor burası ha.
Şu
Şimdi
Gerçekten ya.
serseri insin ya.
iki durak daha, benim daha iki durak var ya. İtlik puşluk.
Şu iti puşu atar mısın bana?
Ya şunu
Bu otobüse beş serseri
Lütfen iti puşu
gerçekten
fazla ya.
atın abi.
tekmeleyerek lütfen gönderir misiniz artık ya?
Lütfen ya, lütfen.
Ne o daha ben, ben okula gelmedim daha ya.
Arkadaşım ben kapıyı açtım. Biriniz şuna bir vurun.
Da olma, ya bir durak daha. İtlik puşluk bitmedi ya.
Serseri. Beni çok sinirlendiriyorlar. Ben bugün çok agresif, ben bugün çok kompleksli, fakat perdelerimi kaldırdığım zaman da kedi gibi bir insan.
Sen bana masaj yapor.
Ben sana ne masaj istiyorsan?
Sen kadınları kullanıyorsun.
Ne alakası var?
Peki sen bana kese yapıyor.
Yapıyor.
Kese, kese istersen altı yüz dolar
Ben niye yapıyorum?
Sen bana masaj yapor.
daha istiyorum. Ben sana masaj şöyle yapabiliyorum ancak ben çünkü inmek istiyorum artık yeter çünkü bu otobüse daha fazla oturamıyorum ben.
Sen durdukça kur yükseliyor, in aşağıya.
Muz bahçesine gelmedik mi daha?
Gel, gel. Geldik lan. Şşş. Şu daldan şu dala atlayana kadar geldik. Hadi açtım kapıyı, salla. Oy götüne.
Neyse ki erken indi ha. Ben inmem.
Oy vallahi hiç inmeyecek zannettim.
Sen sür, Karadeniz'e sür. Ben gitmeyeyim.
Sen Karadeniz'in neresindensin de bakayım bana.
Ha ben Rizeliyim. Ha bizim orada.
Uy Rize'nin neresinde?
Bizim orada Mısır'a pasmalika değiller.
Dur. Boşa alamadım, dur da.
Al al boşa Beşiktaş.
Lan vites yok bunda, dur bakayım. Ya şurada memur bir şey vardı, dur. Heh.
Peki benim o tuttuğum neydi? Madem vites var. Neyi tuttum ben?
Karıştırma şimdi sen onu. Ben elim alışsın diye vites koydum oraya.
Ay ben başka bir şey zannettim.
Boşladım. <laughs> Hayır.
Giydirdin zannettim bir şeyleri.
Sen nerede ineceksin?
Rize. Ha gitmeyeyim mi?
Gitmeyin.
E niye bindim o zaman?
Bak, terasın oraya geldik. Karşıda yazıhane var. Git oraya de ki ben Rize'ye gideceğim de. O seni en kısa yoldan Rize'ye götürür.
Ha o zaman sen beni Mark Antalya'da indir.
Oy, manyak mısın da? Yürü git.
Karadenizliyim.
La yürü git kot kafalı seni.
Ana tarafım Egeli.
La yürü git kıvırcık seni. İn ulan aşağı.
Gidiyorum. Paranı da ödemedim ulan.
Öde valla. Oo, abi ilk gün gözlükler çok etkiliydi ama. Ben gözlük ve kulaklığı sevdim. Hoş. P'ye mi basıyorduk ya? Ha, P'ye basıyoruz. P bastık. İlk günüm bitti. Eyvallah.